Merhabalar. Bu dersimizde vektör kısmından yazı özelliklerine bakacağız. Öncelikle yine bir dosya açıyorum. Vektör bölümünden T simgesini gördüğümüz kısım, yani Text Tool, yazı aracımız. Yine Text Tool'a tıkladığım zaman herhangi bir yazı yazmadan önce öncelikle aşağıya bakıyoruz. Aşağıda yazımızın font özellikleri, yani kullanabileceğimiz bütün fontların listesini ekranda görebiliyorum. Bunlar çoğunlukla Windows'ta varsayılan olarak eklenmiş font tipleri. Windows'ta ne kadar font yüklerseniz o kadar farklı font tipi de buradan kullanabilirsiniz. Fontun tipini üzerine geldiğimiz zaman teker teker buradan görme şansımız var. Fontun hemen yanında fontun italik mi olması gerektiği, bold mu olması gerektiği, yani kalın veya bold italik, kalın italik olması gerektiği gibi seçenekleri buradan seçebiliyorum. Hemen yanında yazımızın boyutlandırılması. Buradan ister klavyeden elle yazarız, istersek ibreden kendimiz arttırabiliriz. Daha sonra ekrana tıklayıp hemen yazma işlemimize başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yazımızı yazdığımız zaman hemen aşağıda vermiş olduğum font tipi, yazı özelliği ve büyüklüğüyle beraber yazılmış oldu. Seçme aracını alıp yazımızı daha sonra istediğimiz bir konuma bırakabiliriz. Yazdığımız yazıyı yine klavyeden alt tuşuna basılı tutarak çekip bir kopyasını alabiliriz. Yazının rengini değiştirmek istiyorsam yine yazıyı seçtikten sonra, aktif ettikten sonra aşağıdan renk kutumuzdan hemen istediğimiz bir renk tonuyla değiştirebiliriz. Yine yazıyı aşağıdan daha sonradan hiç e, ekstra bir özellik yapmadan sadece seçerek boyutlarıyla oynama, rengini değiştirme, fontun tipini değiştirme gibi seçeneklerle kullanma şansımız var. Sadece yazıya ekstra ekleme yapacaksak çift tıklayıp, elimizde seçim aracı varken çift tıklayıp yazıya devam edebilirsiniz. Ama onun dışında yazı yazmayacaksınız. Sadece standart seçmeniz ve aşağıdan özellik vermeniz yeterli oluyor. Böylelikle hızlı bir şekilde yazılarımızı düzenleyebiliyoruz. Dediğim gibi yazıları alt tuşuyla kopyalayabiliyorum. Kontrol T'ye basıp daha sonra istersem boyutlandırabiliyorum. Kontrol T ile. Bunu şekillerimize de yapmıştık. Kontrol T'ye bastığım zaman yazımızın ne kadar eğimli olacağını ayarlayabiliyorum. Yazılarımıza ekstra özellikler vermek istersek, örneğin alttaki yazımızı biraz daha değişik göstermek istiyoruz. Hemen aşağıda filter bölümü bölümünü, daha önce şekillerimizde gördüğümüz filter bölümüne geliyorum. Artıya basıyorum. Örneğin Photoshop Live Effect'i açıyorum. Buradan bir drop shadow atalım, yani bir gölge atalım öncelikle. Hemen gördüğünüz gibi yazımızın alt kısmında bir gölgelendirme geldi ve yazı biraz daha farklı bir görüntüye sahip oldu. Bevel Emboss seçelim. Bevel Emboss'a tıkladığım zaman yazımızı gördüğünüz gibi hemen bakın bir kabarıklık, bir öne çıkma özelliği veriyor. Bunu siz isterseniz buradan yine farklı görüntülerle bakın değiştirebiliyorsunuz. Yazımız diğer yazılara göre çok farklı bir yapıya kavuştu. Bunların tüm ayarlarını, renklendirme seçeneklerini hepsini kendinize özel yapabiliyorsunuz. Böylelikle çok farklı değişik yazıları ortaya çıkartabiliriz. Yine aynı yazıdan farklı şeyler yapmak istediğimiz zaman bir kopya alıp bunu aşağıdan küçültüp değiştirebilirsiniz. Yine aşağıdan hemen renk değişikliği yapıp değiştirme şansımız mevcut. Yazılar arasındaki harf özelliklerini, yani aralıklarını, boşluklarını açmak istiyorsak da altta detay özelliklerimiz var. Şimdi onlardan bir seçenek sunalım. Örneğin en üstteki yazıyı seçiyorum. Altta gördüğünüz gibi bazı seçeneklerimiz var. Bunlar harfler arasındaki boşluklar ve genişlikleri ayarlıyor.
Gördüğünüz gibi bakın hemen yazımızın boyutlarıyla değil harf arasındaki boşluklarla oynamak istiyorsak hemen bu şekilde açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi genişliği, darlığı ne kadar olacaksa ayarlayabiliyorum. Buradaki tüm seçeneklerden detaylı bir şekilde kullanma şansım var.